Yorum atarsanız sevinirim. Ee, bugün konum gençler, yeni mikrofon aldım. Ay, team, team odaklı kesme. Neyse. Kardeş şurada adam var. Gel o adamı avlayalım. Gel gel. Babaya gel. Gel gel. Hop. Hop. Son bir dokunuşum kaldı. Bir vuruşluk canı var çünkü. Ee, dediğim gibi gençler, yeni mikrofon aldım. Şöyle gidelim. Ama adam aldık. Daha adam var mı? Size şu an test ediyorum. Bakalım nasıl, inşallah sesim iyi geliyordur. Akıcı falan geliyordur. Bir güvenlik de aldım yani. otuz beş lira mı ne, öyle bir şeydi. Kamerası da var fakat e, ihtiyacım yok kameraya. Belki bağlarım, facecam'li videolar gelebilir. Şunlardan baskın yiyebilirim, o yüzden kusura bakmayın. Şöyle gidelim gençlik. İşte her like'larınız benim için gerçekten ama gerçekten çok önemli. Şimdi sesler de varsa kusura bakmayın. Gerçi arkaya müzik koyacağım ama bilmiyorum. Render'ı bu arada by Power Director ve KineMaster'dan yapıyorum. KineMaster. KineMaster namına. Şimdi şunları alalım. Hop. Aga bakın çok iyi yalnız. Çakmayalım ve çakmayalım lütfen. Ne işte böyle gençlik. Oha amına koyayım, ne yapıyorsun lan? Tamam. Şimdi ben böyle biraz sessiz duruyorum. Durgun durgun. Ee, işte böyle arkadaşlar. Yeni mikrofon aldım. Umarım iyidir. Bugün herhangi bir konum yok. Siz bana konu belirleyin aga. Bir arkadaş sormuş nasıl skin yapacağız diye. Ona özel video çekeceğim. Çünkü aktif abonem o. Aktif abonelerime özel videolar çekiyorum. Bu arada e, Hub T R'nin I P'sini verdim yani gençler, Oyun T R o video like atmış. Ona çok buradan teşekkür ederim gerçekten. E, like attığı için hangi kim attı onu ben bilmiyorum fakat evet, teşekkür ederim. Mutlu oldum dün yani açıkçası.
Şöyle gidelim. Tamam aga. Gelin şöyle gidelim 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 gidelim. Gidelim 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 gidelim. İşte böyle arkadaşlar. E, siz de like atarsanız sevinirim. Ben de böyle mal şeyler diyorum. Bir şey diyorum sonra şey yapıyorum. Böyle işte konu bulamadım aga, ben ne yapayım şimdi? Konu bulamayan ben miyim? Gidelim. Aman abi, şu sandığı açmam lazım. Şunu alalım. Burada e, yok ama e, Rey'in yanlışlıkla girdim ama olsun. Güzel. Yazar onun kasını. Aa dur, Ayşenur yaşıyor. Ayşenurcugum. Ayşenur videosa. Aman şunu açtım. Öyle işte. Çorabıma tekini mü? Yürü gidi gidi. Şöyle gidelim. Arkadaşlar bu arada e, kendime tek pek yaptım ya. Onun daha güzelini yapacağım. Eminim yani daha güzelini yapmayı düşünüyorum. Hiç çoktan iyidir yapacağım işte. Kapıyı kapat kapıyı.
Makas var mı biraz?
Yok makas, sus videodayım. Kapıyı kapat. Tamam. O kadar. Boğa baskın yedim ama çaktırmayın. Hayatımda ilk defa baskında bu kadar adam gibi konuş. Tamam da kapı da kapandı. Ayşe'nin burada dalsam mı ne yapsam bilmiyorum. Çok hoşdur. Çok tamam teammiş. Surprise motherfucker. Bir dakika surprise yapayım. Bir dakika kardeşim. Kızım sana etle dalarım. İnşallah kar yağar okullar tatil. Amin. Ayşenur. Öpüşak mı? Gideyim. Ops.
Ben adamla orada vs atarken sen orada tanımadın gittin beni, neyse. Bu kadar işte arkadaşlar, konum buydu. Ortaya demiş, ben de ortaya yardırayım o zaman. Bu anneannem de horluyor, sinir oldum, küfür edeceğim şimdi. Lan bir sus, oha amına koyayım. Çok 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 teşekkür ederim. Yine yine görürsek çok ama çok efsane olur. Bizi çekemeyenler yani ee, şey olur, göt olur, kötü olur bir çekemeyenler. Dislike'lardan bile arkadaşlar. Lan var ya, renderla şey saatim çok pis bir şekilde bekliyorum. Hele upload hızım var ya, yüklemezim. Oh. Yok abi, böyle şey olmaz. Bir şey mi olmaz ya. Abi iki saatte yapıyor benim upload hızımı falan. Hayvan gibi şey yapıyorlar ya. Aha deathmatch. Şunu yaga. Al diamond'ına. Şimdi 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 flowers flowers. Oha, hack mi açtı amına koyayım. Flowers. Hop. Sikerim he. Abi. Ha siktir. Yandık. Neyse arkadaşlar, zaten ben kazanacaktım orada da kesin. Ayşenur kazanır herhalde. Amına koyayım. Oğlum mal mısın lan? Nasıl yenildin ona? Ben orada araya sıkıştım, yoksa var ya alırdım. Neyse, beni size videoyorum arkadaşlar. Atarsanız kendinize bakın. Hoşçakalın. Bye.